Aşçı Nurettin Bağaç güvercin sevdasını kente taşımaya karar verdi fakat siteden komşuların bir tanesinin şikayeti üzerine İzmit Belediyesi'nden kümesin kaldırılması için uyarı geldi.
Doğayla barışık bir kent yaşamı sürmeyi isteyen aşçı Nurettin Bağaç en büyük tutkusu olan güvercin sevdasını Akçakoca konutlarında bulunan evinin önüne taşıdı. Fakat kurduğu güvercin yuvası site sakinlerinin tepkisine yol açtı.
Tabii ki biz kuşçuların birçok problemi var. Ee, yani insanlara aslında biz burada zarar vermek amaçlı değil de hayvan sevgisini, bu güvercinlerin özellikleri, e, bu bunun biz bir kültür olduğunu, e, toplumda e, her kesimin, her kesimden insanın, aşçısının da, emeklisinin de, yaşlısının da, doktorunun da, avukatının da beslediğini görüyoruz ve biliyoruz. Ya bu bir, yani kısacası bir hobi, çok güzel bir hobi. E, şahsen ben bunu e, herkese tavsiye ederim. Yani çocuklar geliyor buraya, gördüğünüz gibi kadınlar geliyor, yaşlılar geliyor. Şu kentleşmeyle beraber yani şu binalarda oturan insanlar görüyorsunuz, on yedi on sekiz katlı binalar. Yani birbirini küs olan, birbirini tanımayan insanlar bile geliyor burada bir stres atıyor. Ee, işte ne bileyim, bu bir tutku.
Birkaç site sakininin şikayeti üzerine harekete geçen belediye ekipleri vatandaşı güvercin yuvasını başka bir yere taşıması konusunda uyardı. Vatandaşsa site sakinlerine seslenerek doğayla iç içe olalım, gelin bu sevgiye siz de ortak olun çağrısında bulundu.
Ama bunu şikayet ettikleri zaman sıkıntı oluyor. Belediye işte uyarı, işte ceza kesiyor bize, uyarı veriyor. Hani
Peki komşular ne tepki veriyor burada böyle gördüklerinde?
ya buraya renk kattın diyorlar. Yani gerçekten o kadar memnunlar ki. Ama ben kimin şikayet ettiğini, ne amaçla ettiğini de bilmiyorum. Yani bu kapısının önünde olsa veya e, ne bileyim bir koku yapsa, bir pislik yapsa vesaire. Hani bu kuş, doğada da kuşlar var. Yani bunu şikayet etmeye gerek yok. Yani bunlar evcil hayvanlar, bunlar bakıma muhtaç. Bunların ilacı, bakımı, her şeyini biz karşılıyoruz yani. E bunun ticaret amaçlı da değil. Hobi, zevk. Yani bir stresimiz olduğu zaman, yani bir, bir şeye kafayı taktığımız zaman, iş yerinde bir şey olur, ailevi problemleri olur insanın. E şunları bir salıp bir yem verdiği zaman gördüğünüz gibi bakın yeni çıkan yavrular var. Bunlarla uğraş, meşgale oluyoruz. Yani bunun e, kimseye zararı yok. Benim istediğim insanlar biraz daha duyarlı olsun. Duyarlı insanlar da çok. Geliyorlar, konuşuyoruz, e, tebrik ediyorlar, kuşları seviyorlar. Aferin, aferin. Yürü kızım, bırakma. Hadi bağla. Aferin sana.
Hadi. Hadi sana bir hadi bir tane daha. Bir tane daha kızım. Aferin sana. Aferin kızım. Bağla. Aferin sana be. Aferin sana. Aferin. Aferin sana kızım, bırakma hadi. Yürü bırakma. Yürü bırakma. Aferin sana. Aferin, bırakma.
Hadi kızım. bir Ağustos iki bin yirmi Cumartesi. Girdi. dört, beş, altı.
Maşallah iyi uzadı. Hedefte burada rüzgar var bugün. Nurettin abinin oradayız.
İyi rüzgar var.
Nurettin abi.
Saygılar, sevgiler. Evet, bir, iki, üç, dört, beş.
beş takla yirmi metre.
Şu binayı geçti. Bak bu binayı çeksene.
<laughs> Yok mu abi, o kadar yok.
Bu bina on yedi katlı Mehmet. Girdi. Hadi in kızım be.
Yarım metreye kadar girdi nereden baksan.
Bu in, inecekti de inemedi bunda.
İniş turu yaptı, aynen öyle abi. Sihirli değneği aldı eline. <laughs>
Hadi. Hadi bir tane daha. Bir tane daha kızım. Aferin sana. Aferin kızım. Bağla. Aferin sana.